Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle egzozumu paylaşmak istedim. Egzoz bu şekilde. Arkadaşlar bu egzoz Varex, tuşsuz. Buraları yanık görüyorsunuz. Şu kenar yerleri falan buralar hep ısınmaktan oldu, yandı. Sonra buraya gelirsek buz gibi olmuş. Bir gündür çalışmıyor motor. Hava da soğuk. Oraya iki tane vida attım. Bunun kapağı vardı normalde, koruma kapağı. Onu çıkardım. Asperos'la sildim. Burası paslıydı, tertemiz oldu. Ya ister istemez kirleniyor, paslanıyor arkadaşlar. Çünkü yani bu ısınıyor. Toz, çamur, toprak. Bugün bunu paylaşayım dedim sizlerle beraber. Egzoz bu şekilde, motor bu şekilde. Arkada bir yastık koydum. Motorum için özel. Önde sepet. Hoşça kalın, bay bay.